Eskişehir Afyon mevcut hattın paralelinde Karşıyaka Mahallesi'ne doğru Çayır yolunun oradan geçiyor şu anda. Karşıyaka iki nolu istasyon. Bir nevi aktarma istasyonu olmuş oluyor burada. Banliyönün. Hız tren yolcuları, Ankara'dan gelen yolcular şehir merkezine gelmek için AFRAY banliyö trenini biniyorlar. Üniversitenin önünden geçmesi harika.
Üniversite bölgesine. Detay aldıysanız hakim.
Üniversitenin önüne iki durak istasyon yaparak öğrencilerin çok rahatlıkla e, ulaşımını sağlamak üzere bir çalışma yapıldı.
Evet.
Evet, Erenler Balkon.
Üniversite rektörlük önünden istasyon.
E, İstanbul'daki tünelle Taksim arasında çalışan nostaljik vagonu birebirini yaptırarak istasyonla seçim vaatlerimiz arasında yer alan e, AFRAY projemizi Devlet Demiryolları Bölge Müdürümüz Adem Sivri Bey ile e, istişare ettikten sonra bunun yapılabilirliğini tartıştık ve Devlet Demir Ulaştırma Bakanlığı ve Devlet Demiryolları Genel Müdürümüzle istişare ettikten sonra bunu projemize aldık. Tabii yaparken de e, iş bölümü halinde belirledik. İstasyonları belediye olarak biz, e, diğer aksamı da Devlet Demiryollarımız gerçekleştirecekti. Proje ihalesi yapıldı. Proje ihalesi yapıldıktan sonra alan firma e, bize geçtiğimiz ay içerisinde Devlet Demiryolları yedinci bölgemizde bir sunum gerçekleştirdiler. Orada oturduk. Kocatepe Üniversitesi İnşaat Emlak Daire Başkanı, Devlet Demiryolları yedinci Bölge Müdürümüz, Devlet Demiryolları yetkililerimiz, projeyi alan firma, belediye olarak biz, daha sonra Karayolları Şube Şefini de çağırarak bir toplantı gerçek, istişare toplantısı gerçekleştirdik. Yapılan hat Afyonkarahisar, Gazlıgöl ve Eskişehir demiryolu hattına paralel bir hat olarak düşünülmüştü. E, yaptığımız istişare neticesi ben orada üniversitenin arkasında bir istasyon e, hesaplanmıştı. Burada öğrenci inecek olursa öğrenci üniversiteye kadar yürüme zahmetine katlanmaz. Çünkü ben dahi olsam, öğrenci olsam bu hattı kullanmam demiştim. Sağ olsun yaptığımız istişarenin neticesi e, Yurtlar bölgesinden e, üniversitenin önüne bir hat çekilmesi, bir kılçıkla bir hat çekilmesi ve üniversitenin önünde iki durak e, yapmak şartıyla hızlı tren istasyonuna bir bağlantı gerçekleştirilse çok daha verimli olacağını hesap ettik. Bunu e, arkadaşlarımızla beraber, yedinci bölgemiz, bölge müdürümüzle beraber e, üniversitedeki rektörümüz, rektör yardımcılarımızla üniversiteye giderek istişare ettik. Durumu kendilerine izah ettiğimizde bu güzergahın çok daha iyi olduğunu kendileri de kanaat getirdiler. E, bir proje tadilatına gidildi. Sağ olsun e, yedinci Bölge Müdürlüğümüz proje tadilatını e, Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne sunarak e, ilgili proje firması bunu gerçekleştirdi. Şu anda da e, istediğimiz tarzda e, herkesin makul olarak kabul ettiği bir güzergah belirlendi. E, şu anda görselde de izliyoruz. E, üniversitedeki öğrencilerimizin çok rahatlıkla kullanabileceği bir güzergah oluştu. Gene e, hızlı tren istasyonuna gelen e, Afyonlu hemşerilerimiz veya misafirler, misafirlerin e, merkezle bağlantısını aynı banliyö hattıyla birlikte gerçekleştirmiş olduk. Biz de istasyona kadar gelen e, hemşerilerimizi, ziyaretçilerimizi, misafirlerimizi e, İstanbul'daki tünelle e, Taksim arasında çalışan nostaljik vagona, vagonun birebir aynısı olan e, bir vagonla e, merkeze taşımayı hedefliyoruz. İnşallah Afyonumuz, Afyonumuz için, Afyonumuzun gelişmesi için çok güzel bir proje hayata geçirildiğinde de her birimiz Afyonlular olarak da bunu e, kullanacağımızdan bizim şüphemiz yok. E, Afyonumuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ee, Sayın Belediye Başkanımızın seçim vaadi olan AFRAY projesinde ilk etapta e, Afyon Gar'la üniversite arasında planladığımız e, proje, proje güzergahını Sayın Başkanımızın talepleri ve üniversite rektörümüzün ikna sonrasında ve destekleriyle beraber e, eski gar, Alaçatı Gar'la e, üniversitenin ön tarafından geçecek şekilde yeni hızlı tren istasyonuna bağlantıyı sağlamış olduk. Böylece Afyon'da iki istasyonu birbirine entegrasyonunu banliyö hattıyla sağlamış oluyoruz. Böylece hızlı tren hattıyla gelen yolcularımız ve üniversite öğrencilerimiz hem banliyö hattıyla üniversiteye hem de şehir merkezine gelmek için Alaçatı Gar'a gelmiş olacaklar. Alaçatı Gar'dan da Sayın Başkanımız nostaljik tramvayla beraber inşallah Afyon merkeze getirmiş olacak. Şu anda projeyle ilgili e, sondaj, etüt çalışmaları sona erdi. Şu anda son e, düzenlemeler yapılmakta. Projenin son hali bu şekilde. Güzergahımız ve e, halihazırımız bu şekilde. İnşallah e, iki bin yirmi bir ve sonrasında yapım ödeneğiyle beraber bu hayata geçmiş olacak. Yani e, altıyı geçmez.
Dermiş.
Diğer güne ertelenmiş. Bunu sunum sunum.
Vekillere bir göster istersen.
Aslında bunu hepsine atsak onlar da paylaşsa.
Aslında artık hepsini atmamız lazım.